Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cihan ve bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümünde daha karşınızdayım. Evet, bir 10-11 günlük bir süreçtir video atmadığım ben de farkındayım arkadaşlar ama sizlerin de sınav haftası, benim de sınav haftam olduğu için bir tık videolara ara verdim. Çünkü sınav haftasında bir tık izlenmelerin düşeceğini düşündüğüm için bir tık videoları kestim. Ama bundan sonra gümbür gümbür videolarımıza devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ikinci kanalımızı da açtık. O kanalda şu an tanıtmayacağım. O kanalda yarın video atarsam eğer yarınki videomda tanıtacağım arkadaşlar o kanalda. Oraya için de desteklerinizi bekliyor olacağım. Evet, lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, bugünkü video konumuz gerçekten güzel şeyler yapacağız. Bugün ilk defa bir oyuncumuzu 100 gene tamamlayacağız. Ve yeni Team of the Season için, Team of the Season için, TOTS için bilgiler vereceğiz. Bakacağız, gidişatımıza bakacağız. Yıldız biletindeki gidişatımıza bakacağız. Böyle güzel bir bölüm olacak. Eğer daha çok bu tarz FIFA Mobile bölümleri istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bu dehşetül vahşet videoya geçelim. Evet, oyunumuzu yüzde basmadan önce yıldız biletinde bayağı bir ödülümüz birikmiş. Bunları alacağız sizlerle beraber. Şimdi diyeceksiniz ki 60. seviyedesin, neden çok düşük? Arkadaşlar, benim normalde şu an olmam gereken yer şöyle bakayım bir. En kötü benim arkadaşlar burada, yani Peter Cech'e şu an gelmem gerekiyor diye düşünüyorum. Neden ise arkadaşlar bir süre FIFA Mobile oynayamadım. Bunun nedenleri var. Burada açıklayamayacağım ama bir süre FIFA Mobile oynayamadım. Ben yine bunu 125'e kadar kasacağım. Siz rahat olun. Buradan hemen ödüllerimizi almaya başlayalım. Şöyle oyuncudan başlayalım. Burada iki tane altın oyuncumuz var. Hemen bir alalım. Bir yola gidelim hocam, değil mi? Bir yola götürürsün bizi. Evet, gitmedik. Arslan Gariç ve Plasavic geldi. Güzel gelmedi ama şu 5 tane 70 artılıktan yola gitmezsek vallahi kırılırım. Hadi hocam. Götür bizi yola. Yuh be. Yuh be. Bir tanesinde yola gitmedi. Ve en yüksekte aha tam seçkin Shaw verdi. Luke Shaw verdi. Güzel. Aynen, Luke Shaw verdi. Okey. İdare eder şimdi hocam. Geldik 86 artı bir TOTS oyuncusu. Buradan böyle bayağı yüksek bir oyun çıksa böyle 90'lık falan. Hadi hocam. Kim geliyor? İngiltere'den verdi. MDO. Ya of. Barlazar geldi. Neyse, güzel abi. 86'lık vermektense. Burada başka oyuncu olarak iki tane 70 artımız var. Hemen bunu da seri bir şekilde alalım. Bir yola git artık hocam. Yok. Bugün bizi yola götürmeyecek hocam. Deton oldum daha demin bu arada. İki tane 86 artı veriyor. Bak buradan bir tane 90 istiyorum hocam. Buradan bir tane 90 istiyoruz. Hadi bakalım. Nereye veriyor oğlum o ne lan? Santrafor. Genk'e gittik. Bakalım. Onuachu ve Kane verdi. Güzel vermedi arkadaşlar. Üzüldük. Tamam, buradan başka da bir şey yok. Tümünü topla yapalım şöyle.
Tümünü topla yaptığımızda ise şöyle hemen hepsini açalım. 350.000 200 points. Buradan da böyle ödüllerimizi almış olduk. Şimdi geliyoruz zurnanın zırt dediği yere. Hemen gelelim. Kimi yüzgen yapacağız? Tabii ki de ilk yerde Casillas'ımızı yüzgen yapacağız. Hemen şöyle bayağı burada gördüğünüz gibi stoklarım vardı. Moyano aldık bayağı. Hemen bakalım yetecek mi? Ondan sonra Rodyaklarımızı aldık. Gördüğünüz gibi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tam da sınırında yetiyor. 2 milyon 300 bin vererek İlker'de Casillas'ı 100 gene basıyoruz arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir gelişim olduğunu söyleyebilirim. Ve 250 bin daha veriyoruz ve İlker Casillas 100 gen oluyor arkadaşlar. İlk 100 gen oyuncumuz da elde etmiş oluyoruz. Şu asalete bak hocam. Bak özelliklerin artışına bak, görüyor musun? Vallahi var ya uçak oldu. 129, 127, 126, vallahi var ya gördüğünüz gibi 100 gendik İlker Casillas'ımızda yapmış olduk. Hala 109 gendeyiz. Şöyle Leva'nın boost'unu da bir basmak istiyorum 400 bine. Belki gen atlarız videoda. 110 gende olmadık demeyiz. Hadi hocam. Olduk mu? Hadi be. Artık bir 110 gen olalım be hocam artık. Niye olamıyoruz hocam biz 110 gen? Ben onu anlayamadım. Mis gibi bir takım var. Buraya Dembele gelecek. 96'lık. 10 gende bastık mı 98. Buraya da Neymar almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle hedeflerimiz var. O zaman şöyle bir seri yapalım. Bu video eğer 300 like gelirse, 300 like biraz zor biliyorum ama 300 like gelirse diğer bir oyuncumuzu 100 gen yapacağız. Yani 300 like geldiği anda bir tane oyuncuya 100 gen yapmak zorunda kalacağız. Bu da kolay olmayacak bizim için. O yüzden 300 like sizden bekliyorum. Şimdi bir de arkadaşlar TOTS yedeklerinden bayağı paket açacağız. Burada ne kadar puanımız var ona bakalım. Gördüğünüz gibi 2000 puanımız var. Tam 10 paket açmış. 10 paket açabileceğiz. Onları da La Liga'dan açacağız arkadaşlar. Ben La Liga'dan Dembele'yi istediğim için. Buradan açacağız. Şöyle 1000 puan, kaç puan sonra? 600 puan sonra da buradan garanti bir 89 artı oyuncu bizlere veriyor. Hemen seri bir şekilde ilk paketimizle başlayalım. İlk paketten bir yola gidelim hocam. Bir keyifler gelsin derken güzel partiye geldi. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama oyunda sanki yedekler kısmında seçkin oyuncu çıkarma ihtimalini yükseltmişler gibi. Çünkü çok paket, tüm paketlerden neredeyse seçkin oyuncu çıkıyor. Bunu da ben fark ettim yani, öyle söyleyeyim. Evet, şu an garanti bir tane de 89 artılık oyuncu açmış olduk. Bunu da açtık. Yine 3 tane oyuncu verdi bizlere. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer paketimize geçiyoruz. Şöyle açalım. Haydi hocam. Evet, yola gidiyoruz. Şükürler olsun hocam. Şükürler olsun, gidiyoruz yola. Fransa, Stoper, Rayo Vallecano. Kim gelebilir ki abi? Lenormand geldi. Okey hocam. İyi. Buradan 86'lık çıkmıyor değil mi? Aynen. En düşük 89'luk çıkıyor. Bir 90'lık falan çıksan artık. Millete çıkıyor abi. Mis gibi oyuncular. Bize çıkmıyor. Ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım. O zaman şuradan bir 89 artılık biz de açalım.
Hadi hocam artık yüksek bir oyuncu ver bize. Vallahi artık yüksek bir oyuncu ver ya. Açtık abi paketi. Bakalım nereye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz hocam? İspanya. Santrafor. Abi bir kere daha. Oha güzel. Güzel güzel. 91 Thomas geldi arkadaşlar. Güzel. 89'luktan iyidir. En kötü. 4400'lük TOTS biletimizi de alıyoruz arkadaşlar. Biliyorum normalde 4400'e kadar açmamız gerekiyor ama ben La Liga'dan ilerleyeceğim için ben şu puanı da almak istiyorum arkadaşlar. 1000'lik La Liga puanını da almak istiyorum. O yüzden bu diğer paketleri de burada harcamayı düşünüyorum şu an. Yine 3 tane altın oyuncu verdi. Son kaç paket? 4 paket değil mi? Aynen. Son 4 paketimiz. Buradan bir kere daha yola gitse bir şey istemem başka. Hadi hocam son bir kere daha gidelim yola. Kırma Cihan abini. Hadi abicim. Hadi abim. Yine seçkin verdi gördüğünüz gibi. Pickford verdi. Bir diğer pakete geçiyoruz. Bir diğer paketimizde ise burada da vermedi. Artık son paketten ver. Son paketten ver, yapma bize bu hainliği hocam. Hadi. Ver son paketten, bizi üzme. Bastım. Hadi abim. Git bir yola be. Neyse güzel, yine Icardi verdi. Bayağı seçkin de vermiş oldu arkadaşlar açıkçası. Buradan da La Liga puanımızı alabiliriz. Hemen şuradan 1000 La Liga puanımızı da alalım. Gayet güzel oldu bu da. O zaman bu videonun şerefine gelip buradan 1250 cevher harcayacağım arkadaşlar Trezeguet için. Bir kere deneyelim. Belki çıkar video şansına diyerek basıyorum. Çıkmayacak büyük ihtimalle. 1250 cevher çöp oldu. Evet. Her zaman gibi 1250 cevherimiz yine çöp oldu abi. Biz niye bu mallığa her seferinde düşüyoruz ben anlayabilmiş değilim. Bir kere de çıksın hocam. Ne kadar verdi? 1250 verdi. Bari %44 şanslık 1500'lük verseydin hocam. Ya vallahi ben böyle şanslılık görmedim ya. Tots'a geldik arkadaşlar. Tots'ta da ilerlememizi yapalım da şu paketi açmışız lan. <laughs> Açmamışsak yapalım diyecektim de. Topluluk ödüllerinde burada zaten ilerleyecek yol yok. Lig 1'de ilerleyebiliriz arkadaşlar. Hiç ilerlemedik mi Lig 1'de, ona bakacağım. Hiç ilerlememişiz. Lig 1'de biraz ilerleyelim bakalım. Altın oyunumuzla başlıyoruz. Bari buradan yola gidelim. Yok. Bugün bize bu altınlardan yola gitmeyeceğiz. Tam 10 tane paket açtık altınlardan büyük ihtimalle. Bir tanesini de yola götürmedim Supercell. Supercell diyorum. Ağız alışkanlığı olmuş. EA. Vallahi Allah senin bildiği gibi yapsın. Ben bir şey söylemiyorum abi. Hemen buradan ne kadar altın veriyor bizlere? 16.000 altınımızı da aldık. Gayet iyi. Bir tane derece öğesi veriyor 450 puan karşılığında. Bunu da alalım. Geldik 5. ödülümüze, 15 boost veriyor bize buradan 500 puan karşılığında. Bunu da yapmış olduk.
Buradan da 1000 tane tot bileti veriyor. Bu da gayet işimize yarayacak arkadaşlar. Şunu da alalım ve biraz sonra arkadaşlar ilginç bir ilerleme yapacağım. İspanya La Liga'da bayağı bir ilerleme yapacağım. Bakalım istediğim gibi olacak mı? Dembele'yi alabilecek miyiz bu videoda? Umarım alabiliriz. Alamayacağız büyük ihtimalle ama bayağı ilerlemiş olacağız La Liga yolunda da. Geldik 9. ödülü, 11'e kadar ilerleyeceğim şu an Lig 1'de. Daha ilerleme yapmak istemiyorum. Gelelim şu boost'u da alalım. Sonra biletimizi de alalım ve yavaş yavaş La Liga'ya doğru yol alalım. La Liga'da çok işimiz var arkadaşlar. La Liga'da bir ton işimiz var. Tots biletimizi de aldık. 250 tane. Bayağı Tots biletimiz de oldu. Şu an kadar hiç çevirmedik. 25.000 tane var. Bunların hepsini şu an La Liga'ya çevireceğiz arkadaşlar. Geliyorum La Liga'ya. Buradan şu an ne kadar puanımız var? 2775 değil mi? Bizim şurada ne kadar istiyor? 3200. Hemen gelelim abi. <clears throat> Şimdi La Liga Santander bilet takası diyor. Ben buradan şimdilik ne kadarlık çevireceğim biliyor musunuz mu? Şu an direkt seçebiliyor muyuz? Seçebiliyoruz. 50 tanesini seçeceğim ben. 50 tane 5000 puanlık ben La Liga puanı alacağım şimdi buradan. Seri bir şekilde 5000 puan aldım değil mi hocam? Şimdi geliyorum buraya. Hemen şunu bir atlayalım. Bunu geçtik. Güzel. Buradan ne verdi bize? Boost verdi. Burada ne kadar istiyor? 3600. Bunu da verelim. Okey. Hoş abi. Bunu da verdik. Güzel. Şimdi buraya için 4000 istiyor değil mi? Şimdi ben 4000 daha alacağım buradan. Şöyle hemen 4000 daha alalım. Hatta şöyle yazayım hemen 40 diye. 4000 daha aldık. Ne kaldı? Kaldı bize 16.000. Şimdi 16.000 kalacak değil mi? Gelip şuradan da şu bileti de alalım. Buradan da 1000 bilet verecek. 17.000 oldu yani bileti de aldığımızı sayarsak. Evet şimdi burada Dembele için bizden 9000 puan istiyor. Buradan 12.000, buradan da 15.000. Ben hesap yaptım. Etkinliğin sonuna kadar buraya kadar gelebiliyorum. O yüzden ben şimdi gideceğim buradan 9000 puan daha çevireceğim. Hatta hepsini ben çevireyim ya. 170 yapamıyoruz büyük ihtimalle. En fazla 99 oluyordur diye düşünüyorum. Gelip buradan ben 99 tane yani 9900'lük puanları çeviriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle çevirdim. Gelelim buraya geri. Ve burada bizden tam 9000 istiyormuş. Tamam, güzel. 9000'imizi veriyoruz ve gördüğünüz gibi 720.000 jeton aldık buradan ve buradan 12.000 istiyor. 12.000 tane biletimiz olmadı. Şu an biletimiz 7810 tane var. Bunları çevirmeyeceğim. Yani şu an toplam bizim 7820 biletimizin olduğunu varsayar isek 7810 tane varmış. Ve bu 1875'i de üstüne koyarsak yani toplam bizim şu an 9500 biletimizin olduğunu varsayıyorum. 12.000'den çıkarsak Buraya da 3000'de 16 15.000'den toplam 18.000 TOTS biletine ihtiyacımız var bizim. 13.000'de ben etkinlik sonuna kadar çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Daha Türkiye etkinliği falan filan var. 11 günde Ultimate derken Dembele'yi alabileceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Dembele'yi alabilir miyim, alamaz mıyım? Bunu da yorumlar kısmında kesinlikle yazmayı unutmayın. Bu arada buradan da 28.000'lik yaptığımız için 2000'de TOTS bilet daha verdi. Bu da işimize gelir hocam. Kaç etti? 9810 etti. 10.000 etti. Yani bizim ihtiyacımız olan ne kadar kaldı hocam? Şu değil. Şu 12.000'den 10.000'i çıkart. Bir de bunu saydık. Direkt bunu atalım abi biz. Tamam mı? Ne kalıyor? 15.000'imiz kalıyor. Temiz kafada 15.000 bilete ihtiyacımız var. Arkadaşlar benim de aklıma gelmişken şunları hatırlatayım. Kesinlikle şu yedekler ve TOTS bileti takaslarını yapın. Ekstra olarak şu lig puanlarını da yapın. Ben bunu yapacağım biraz sonra. Şimdilik şunları yaptım. İsterseniz oyuncuları da yapabilirsiniz ama oyuncular arkadaşlar risk yani. Ben risk almanızı önermem sizlere. Oradan yedek fiş takasları yaptık. O yüzden şöyle iki tane daha yedek fiş açabileceğiz. Buradan hemen onları da açalım şöyle La Liga'dan. Açtığımızda buradan alıyor muyuz bunu? 5400, 5800 yapıyor. Alamıyoruz. O yüzden gelip PL'den açalım bence. PL'den 4400 yaptık mı biz? Yapmışız 4400. O zaman topluluktan ilerleyelim. İlerlememizi yapalım. 4400 buradan yapalım seri bir şekilde. İki tane paketi aynı anda açmak istiyorum. Hadi bakalım. Aynı anda açtık bakalım. Bir yola mola git bakayım hocam ya. Git bir yola be oğlum. Ya yok ya valla. Helal olsun. Valla sana helal olsun ya. Helal geldi. Enda işime geldi. Kis geldi. En azından bir tane daha seçkin oyuncu almış olduk diye yorumluyorum hocam. Ve 1000 TOTS bilet aldık. Bu arada ne oluyor bunu alınca? 11.000 oluyor. Bir şey değil mi? Dembele'yi alabiliyoruz ha şu an. Yani bir kademe daha atlayabiliyoruz. Aynen. Ne kadar yapacaksın? 11.260 yaptı. Bir dakika. Gel abi hemen. Gel hemen Team of the Sezon'a. La Liga'da. Aynen. Arkadaşlar alabiliyoruz. Videoda bir kademe daha ilerleyeceğiz. Sadece 12 puan kalmış olacak. Hemen şöyle 99 çekeyim. Şunu bir alalım. Bunu seri bir şekilde alalım hocam. 9900 puanımızı aldık. Ne kadar La Liga puanımız etti? 11.000 değil mi? Tamam. Gelelim hemen şuradan. 5 paket daha yeter bize. 5 paket daha açalım 500'lük. Tamam. Mükemmel oldu bu. Efsane oldu. 12.000 etti abi. 12.000 geçti bile. Geliyoruz ve buradan Dembele'miz için 12.000 puanımızı daha veriyoruz ve 640 boost aldık arkadaşlar. Vallahi şaka maka 640 boost aldık. Ve sadece 15.000 TOTS bileti lazım bize. 15.000 TOTS bileti sonrasında ise Osman Dembele'mize kavuşmuş olacağız. İki tane de boostumuz gelmiş. Hemen bunları da yükseltelim. Belki 110 oluruz lan. Hadi olalım lan artık 110.
Sonu geliştirdik bakalım. Hadi 109. Bari bunu yapınca olalım hocam. Ashley Cole. Bunu da kaç yaptık? Artı 12 yaptık. Hocam artık vallahi 110 olak ya. Bakıyorum. Ve yok. Oyun bizi yapmayacak abi. 110 yapmaya niyeti yok bizi. Yapacak bir şey de yok. Vallahi benim çok keyif aldım. Bayağı da ilerlemeler yaptığımız çok güzel bir bölüm oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarz FIFA Mobile bölümleri istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve dediğim gibi eğer bu video tam 300 like gelirse takımımızdan bir oyuncuyu daha 100 gen yapacağız. Ve bunun için en yakın arkadaşlar Lewandowski olacak. Ve Lewandowski için bile 25, yani daha 25 yapmamız lazım. Bak daha bizim elimizdeki oyuncularla 20 bile yapamıyoruz arkadaşlar. Yani şunları saymasak bir de. Yani gördüğünüz gibi bayağı para gidecek. O yüzden de bizi böyle bir duruma sokmak istiyorsanız bu videoyu tam 300 like bekliyorum. O zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.